Selamlar. Bağıramam çünkü gecenin 3'ü. Bu videoyu gecenin 3'ünde gibi çekiyorum. Adam olun. Gidelim. Roblox'ta bugün en korkutucu oyunu oynayacağız. Adamın silahı var. Çok bu oyunu hiç kimse daha oynamamış. Ne oluyor lan? Ne oluyor buna? 51. Arenaya geldik ne ya? Bura neresi anında? Oyun birisini gebertmiş yine burada. Bamlamaz mı bizi, değil mi? Oğlum güzel de ışık vermiyorlar aslında. O ne, o ne, o ne, o ne, o ne, o ne, o ne? Kanki ne yapıyorsun sen? Adamı takip eden. İnşallah yalan olmayız. Arkada El Pro'yu koşturuyorlar. Biz burada keyfimize bakıyoruz. Bu ne lan? Ne işte gelemedik. Şerro seni! Ödümün babası koptu lan. Bu ne amına? Gel kardeşim, gel gel gel. Bize vurma. Adam ol. Akıllı ol, bize vurma. Biz ne yaptık sana? Mermiler var burada. Ne oluyor arkadaş? Girelim şuraya. Oğlum ne oluyor lan? Olayı anlayamadım, çözemedim. Galiba bir tane bir yaratık bizi kovalıyor. Onu anladım. O ne? Selamun aleyküm. Shotgun alalım. Şimdi ananızı öptüm oğlum sizi. Silahım var. Arkadaşlar yeni karakterim güzel olmuş mu? El fenerini alalım. Lazım. Şu kolayı da alalım. Kola önemli arkadaş. Sağlık önemli.
Git. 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 Canavar yok. Geber. Geber. Oğlum canavar çok güçlü lan. Gebertiyor. Kaç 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 kaç. Hadi lan oradan, korktuk mu? Michael Jackson müziğine versen harbiden kork. Bu ne lan? Silah. Karanlık yerde savaşamadım beni. Bu oyun çok garip ya. Girelim bir. Gir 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 gir. Bir tane canavar var, herkese kesiyor. Ben oraya girmem aga. Ödüm patladı. Oğlum ne korkutucu bu oyun. Üstüme bir koştu. Tamam siz gidiyor. Bak grup halinde takılacağım. İnşallah anamızı öpmezler. Hadi gidelim. Ben silah var, benden korkmayın. Elim bozuk benim biraz. Hadi lan. Geber. Yalan oldu. Bize yalan oldu. Giriyor giriyor. Bu oyunu hiç kimse çekmedi. Bu ne lan? Pompilimizi alalım, pompilimizi. Gidelim. Bir an üstümüze geldi, korktum. Canavar orada yine. Kesiyor milleti. Geber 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 geber. Sıkıyorum. Geliyor geliyor geliyor. Oraya gitme, oraya gitme. Gitme oraya. Gebereceğim birazdan. SCP SCP SCP.
ACB. Bu ne la? Hı? Ali, bu oyun çok garip. Ha? He, insanları görüyoruz biz buradan. Şu an insanlara doğru yaklaşıyorum. Tamam, bunlar iş görer ya. Canavarları gösteriyor mu canavarları? Canavarları gösteriyor mu? Bir bakalım. Şu an birisi de gidiyor. Arkadaşlar, şu an çok korkunç yerdeyim. Kendimi nerede hissediyorum bilmiyorum. Şu an rüyamdaki oda gibi. Rüyamda ben bir tane oda görmüştüm. Onun gibi. Oğlum, ben de görmüştüm bunu da, neyse. Rüyam bir tıpı aynı. Gülme lan. Korkan adam mı olur senden? Hadi lan, bizi korkutacağını mı sanıyorsun öyle? Ağzına bu pompalıyı bir yapıştırsam. Of, çok güzel olur. Adama sıkıyorum sıkıyorum, ölmüyor. Koş oğlum, ben niye yürüyorum ya? Of boss Brookhaven'a girek. Normal bir Brookhaven oyuncusu işte. Birazdan ben de girelim. Ne oluyor? Kanka. Hadi lan oradan. SCP gelmiş buraya. Hadi gidin ya. Video çekiyorum burada ya. Aha. Pompalı tüfeğimizi alalım. İçeriler tehlikelimiş. İçeriler tehlikelimiş. Bir kaç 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 kaç. Pusu kururum, pusu kururum. Geliyor geliyor geliyor. Bu alana bulaşma. Git. Ya sıkıyorum, ölmüyor ya. Tam da kafasından sıktım ben bunun ya. Abi ne?
SCP gördün mü orada? Ha? Ha, gördün mü lan orada? Gördün mü lan orada? Gördün mü lan? Abi Mahmut Usta gitmiş burada. Biz niye koşmuyoruz? Gir şuraya, gir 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 gir. Gir. Bu kapı oğlum açılmıyor. Lan! Oğlum kim gevşek elliyor buna? Oğlum bir git sen de. Açın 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 açın. Tamam açtık. Girelim. Her gördüğümüz boka gireriz biz. Oğlum bir durun lan. Bir dur lan sen. Amına dur. Her kapıyı bozuyorsun. Kaç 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 kaç. Kaç. Ne yapacağız? Oğlum gel. Ay yüzüne senin. Girelim mi? Aç orayı da. Ne ne? Açalım. Aç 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 aç. Baba baba baba. Kaç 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 kaç. Gebert lan bizi. <laughs> Dünyanın en komik gebermiş yeri olmadı. Tipe bak. Aa! Geliyor. Geliyor geliyor. Geliyor geliyor. Kaç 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 kaç. Gir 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 gir.
Gir gir. Kapat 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 <laughs> kapat kapat. Kapat. Açma, kapat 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 <laughs> kapat kapat kapat. Oh. Ana vurma lan. Orayı açma. Bayan efendim, orayı açarsan yazık olur bize. Adam gebermiş. Açmayın orayı, vallahi açmayın. Siz kenara geçin biraz. Şu an çıkamıyoruz. Nereden çıkacağız? Arkadaşlar, nereden çıkacağız? Bana bir fikir verin. Açma orayı. Aç. Kaç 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 kaç. Bunlar birazdan geberir. Kapat kapat. Geliyor geliyor. Geç geç. Tarzan giremiyor buraya. Gel gel. Gel, sıkıntı yok, gel. Gel, bir sıkıntı yok. Neyse, buradan biz gidiyoruz ya. Nereye gidiyoruz? Bura nere? Kontrol odası. Dünyayı bozacağım. Ne oldu lan? Orada insan kesiyorlar, biz burada elleşiyoruz. Aç şu kapıyı. Ana, hiçbir şey yokmuş, gel gel. Oğlum. Hadi gel dışarı çıkalım. Dışarıda canavar. Sonra bizi haşlasın. Bu kadar yavaş mı açılır kapı ya? Tam tersine. Şşt, Jeremy.